Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> yaramazla oynayacağız.
Kaçma.
Bakın yaramaz.
Eşek. Kaçma.
Suya girsene.
Bakın bunu. İşte bu.
Hemen yaramazı suya sokalım.
Küçük bu. Elimi ye. Elimi ye. Elimi ye.
Hemen karışma.
Acıktın mı?
Karışma.
El de yiyor bunlar. Elinizi ısırdığında anca böyle minnacık ısırıyor.
Böyle izliyor. Bugün
Çok acıtmıyor.
biz bunu daha dün aldık. Arkadaşımız verdi.
Dün aldık.
Çok çok yaramaz. Peşimizden koşuyor. Hatta gösterelim. Gel yaramaz. Gel kızım. Bu dişi.
Hadi gel gel. Gel yaramaz.
Görmüyor herhalde. Heh. Bakın.
Bakın geliyor peşimizden. Yani bunu dışarı çıkartsak da hemen hemen gelir yani.
Böyle peşimizden geliyor.
Bıcık koş. Allah. Evet.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Bu ne? Ne olabilir?
Ense şuna. Sen ya. Ne işi var onun orada? Meryem senin işin o.
Ben yapmadım vallahi, ben yapmadım. <laughs>
Simit yer misin simitli ayak?
Dur dur. Görüşürüz arkadaşlar. Hatta biraz daha oynayalım yaramazla.
Can ördekler. Biz çekiyoruz.
Çekmiyoruz. Ama çok bağırıyor. Ona babam bir arkadaş alacak. Yanına pamuk koyduk. Onu yedi.
Ay,
Pamuk yedi.
Çık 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 çabuk kuruyor işin ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.